Arkadaşlar merhaba. yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç şirket haberlerini kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Europap Tezol Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş'nin sermaye artırımı işlemlerine ilişkin bildirim haberi bugün kapta paylaşıldı arkadaşlar. Burada bedelsiz sermaye artırım kararı almışlar arkadaşlar. Şimdi yönetim kurulu karar tarihi yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç. Mevcut sermaye iki yüz yirmi milyon T L. Bu bedelsiz sermaye artırımı sonrası ulaşılacak sermaye dört yüz kırk milyon T L olacak arkadaşlar. yüzde yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı. Şirket Yönetim Kurulu yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde toplanıyor arkadaşlar ve bedelsiz sermaye artırımı için S P K'ya başvurulmasına ve bütün izinlerin alınması için gerekli işlemlerin yapılmasına karar verilmiş. Bununla alakalı haber kapta paylaşılmış. S P K'ya başvuru yapıldığında da bunu muhakkak kapta zaten paylaşacaklar. Bunu da sizlerle kanalda paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Bu haberle alakalı bir gelişme olduğunda kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım. Europap Tezol Kağıt'ın bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili almış olduğu kararın haberi arkadaşlar. Bunu da sizlerle bu şekilde doğrudan paylaşmak istedim. Şirketlere ait haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.